Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün FIFA iki bin yirmi iki Beşiktaş Antrenör Kariyeri'nin dördüncü bölümündeyiz. En son Şampiyonlar Ligi maçımız vardı. Çok güzel bir maç olmuştu gerçekten. Bir önceki bölümde Şampiyonlar Ligi'nde üç iki Ajax'ı yenmiştik. Bu bölümde de belki Şampiyonlar Ligi maçını yaparız. Şimdi hemen ilk maçımız olan Antalya maçına geçeceğiz ama maça geçmeden önce şuradan ben bir takım yönetimine geçip zaten Burak Yılmaz da yorgun şu anda. dört dört iki yapacağım. Teixeira yerine. Tamam, Batshuayi'yi de oynatalım. Ayıp olmasın. Şöyle yapalım. Güven Yalçın, Burak Yılmaz da orada kalsın. Sonuçta Batshuayi gibi yıldız denebilecek bir oyuncu da var kadromuzda. O da oynasın. Payet, Payet'i kanat yapmak yerine ya da Payet kanat oynuyor. Tamam, çok güzel. Tamam, bu kadroyla çıkalım. Ozan Tufan yerine de ya da ben Emirhan'ı alayım. Bu kadroyla Antalya maçına geçiyoruz. Bakalım takımdaki diğer santraforlara da şans vermek için bugün Antalya deplasmanında çift forvetli dört dört iki formasyonunu deneyeceğiz.
Welcome everyone. Atmosphere has all the ingredients for a really exciting game.
Montero girdi araya Larin. Larin bıraktı Batshuayi. Batshuayi Payet oynadı. Payet. Payet geçti rakibini. Payet gidiyor. Payet. Batshuayi'ye verdi. Hayır, Larin'e verdi. Larin vurdu. Kaleci kurtarıyor.
Can they slot it home?
Emirhan İlkan dönen topa vuramıyor. Rozier giremedi araya.
Real chance.
Fernando attı.
In it goes! An early opening statement in this match. And look at the celebrations.
İnanılmaz saçma bir gol yedik ya. Ghezzal. Ghezzal attı çalımı. Ghezzal oynadı Larin'le. Larin Batshuayi'ye verdi.
Kyle Larin.
Batshuayi, Batshuayi geçti rakibini. Batshuayi gidiyor. Batshuayi, Batshuayi geçemedi ikinci rakibini.
And a good tackle.
Batshuayi ile hazırlık kupasında, hazırlık turnuvasında iyi oynamıştık. Güzel gollerimiz vardı.
Luis Adriano.
Batshuayi iyiydi, o yüzden Batshuayi'ye bu maç yine şans vermek istedim ama bakalım Batshuayi neler yapabilecek.
Well, it could be on for him here. Well, it...
Luiz Adriano, Fernando, Luiz Adriano vurdu.
Fernando on the ball. Giving it a try.
Ersin kurtarıyor.
And still an opportunity.
Ersin ikinci hamlede aldı topu.
Well, the keeper was finally...
E, şu ana kadar sahada hiç varlığımızı gösteremedik gerçekten. O yüzden eski şeyimize geri dönüyoruz, formasyonumuza. Batshuayi yerine Burak Yılmaz'ı alıyorum. Larin yerine de Gökdeniz'i alıyorum. Gökdeniz'i hemen sol orta sahaya çevirelim. Maalesef bu formasyonla devam edeceğiz maçın geri kalanına.
Well read to put an end to that attack.
Şimdiye kadar sahada hiç varlık gösteremedik. Montero, Montero kapattı açıyı.
This could be it.
Montero döndürdü, Ersin yiyor.
And it is! Tackle.
Payet, Burak. Ozan'a bıraktı. Ozan Tufan Payet'in koşusunu gördü. Payet gidiyor.
Nicely cut out.
Payet attı çalımı. Payet gol.
Enteresan bir konuşmalar oluyor beş on dakikada. Farkında.
Bir önceki maçı unutuyoruz. Adana Demirspor maçına geçiyoruz. Bir daha da Burak Yılmaz'sız çok zor başlarım maça.
Interesting things to see and do here in Istanbul. Football watching is amongst them.
Bu formasyonla çıkacağız çoğu maça.
Welcome to the Beşiktaş district.
Çoğu maçta da Burak Yılmaz oynayacak.
I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is...
Diğer forvetlerimiz kendine yeni takım arayabilir. Ozan Tufan. Ozan gidiyor.
And a time for crosses.
Ozan Belhanda arkasında. Ozan Tufan. Ozan gidiyor. Payet içeri geçiyor. Payet offside'da.
This looks promising.
Ozan. Ozan tuttun onu. Ozan çevirdin içeri.
That's a nice looking ball.
Ozan Tufan'ın ortası Teixeira.
Alex Ferreira var.
Well, an audacious effort. Not every player would try that kind of thing.
Oha, Teixeira. Stadyumun dışına çıktı.
Always difficult.
To predict in advance who might decide a game, but you could make a strong case for this man, I think, Stuart.
Öngörülen gol kırk beş mi? Üf, Burak Yılmaz.
What are you expecting to see from him?
Pjanic güzel oynadı Burak'la. Burak Yılmaz. Burak kaptırmadı, Burak Ozan'a verdi. Ozan Tufan Teixeira'nın koşusunu gördü.
Ozan Tufan.
Alex Teixeira.
Promising looking ball.
Teixeira içeri çevirmek istedi. Svensson girdi araya. Teixeira attı çalımı. Teixeira pasını verdi Payet'e.
Payet able to close down the shot.
Payet vurmak istedi. Bu sefer de Simon Deli araya giriyor. Helal olsun be. Bravo be Rıdvan be. Rıdvan.
On and on he goes.
Rıdvan çok istekli bugün. Payet bıraktı Teixeira'ya.
Teixeira.
Teixeira Ghezzal'a çevirdi.
Well, he put the cross into the right place, but no one able to finish it off.
Ghezzal yetişebilecek mi? Ghezzal tuttu topu içeride Ghezzal. Ghezzal. Ghezzal verdi Burak'a. Burak Yılmaz çekti. Burak. Burak Yılmaz vuruyor.
Oh, a really crisp effort, but just one.
Top az farklı dışarıda. Yunus Akgün. Yunus. Yunus. Vida'yı da geçti.
Oh, he's left his marker for dead.
Rıdvan'ı da geçti. Yunus içeri çevirdi.
Will he find the net?
Assombalonga vuruyor Ersin. Rahat kurtardı Ersin.
Well, we really have to call that a Assombalonga.
Sinan pasını verdi Assombalonga. Montero girdi araya. Montero.
They've given it away.
Pjanic. Pjanic oynadı Ozan'la. Ozan Tufan Burak'a verdi.
Well, there you have it. In terms of possession, there's not much in it.
Burak Yılmaz Payet'le oynadı. Payet Yılmaz. Payet Yılmaz mı? Ghezzal.
Really has been a hard so far.
Ghezzal gidiyor. Ghezzal.
One of these teams needs to start.
Ghezzal içeri verdi. Burak Yılmaz vuruyor Burak. Burak atıyor. Dakika otuz dokuz. Burak Yılmaz'ın golü geliyor. Kaptan yine sahnede. Burak Yılmaz. Vargas korneri kullanacak.
Now sending it in.
Vargas'ın korneri Ersin'e geliyor.
No keeper will mind that sort of corner.
Ersin Destanoğlu. Ersin Burak'a verdi. Burak Yılmaz Rozier ile oynadı.
Problem not completely solved.
Rozier. Rozier pasını verdi. Payet'e geçmiyor. Pjanic aldı topu ve ilk yarı bitiyor.
Alert defending.
İlk yarıda şimdi kendi evimizde bir sıfır öndeyiz.
And there it is, the half-time whistle.
Vargas getirdi topu.
Obviously got his goal to put them in front, but he's got to play throughout too.
Vargas. Montero girdi araya. Montero pasını da verdi Ghezzal'a.
Hopefully we see more of him in the second half.
Ghezzal. Ghezzal oynadı Payet'le. Payet bıraktı Pjanic'e. Pjanic tekrar Ghezzal'a verdi. Ghezzal tekrar Payet'e verdi. Payet Burak'la oynadı.
Payet.
Burak Yılmaz.
Burak Yilmaz.
Burak sakin. Burak Teixeira'ya verdi. Teixeira Rıdvan'a bırakıyor.
Teixeira.
Rıdvan Yılmaz. Rıdvan gidiyor Svensson karşısında. Rıdvan.
Well, possibilities inside the box.
Rıdvan çekti topu, geçti Svensson'u. Rıdvan pasını verdi Teixeira'ya.
Can he take the chance?
Teixeira vurdu. Simon Deli girdi araya.
Oh, a tremendous block. They won't complain about having won the corner.
Rıdvan'dan güzel çalım geldi. Simon Deli son anda araya giriyor.
Maybe an opportunity to increase their advantage.
Ghezzal şimdi korneri kullandı Burak'a doğru. Kaleci çıktı aldı topu.
Goalkeeper's ball, it was always going to...
Remy verdi Belhanda'ya. Belhanda. Belhanda pasını bırakmak istedi Vargas'a. Rozier girdi araya. Rozier. Vargas'a bıraktı.
Sends it back.
Remy. Remy döndü.
This could be the equaliser.
Remy vurdu. Ersin Destanoğlu.
Oh, what an important save. How about that?
Well, at least he hit the target, but he should really beat the keeper from there.
Büyük hata geldi bizden ama Ersin telafi ediyor hatayı.
They should be level now.
Ersin korneri de alıyor. Ghezzal. Payet bıraktı Pjanic'e. Pjanic. Burak. Burak Yılmaz Ozan'a verdi. Ozan Tufan.
Ozan Tufan.
Ozan. Ozan verdi Pjanic'e.
Pjanic.
Pjanic Ghezzal'la oynadı. Ghezzal. Ghezzal içeri çevirdi Burak Yılmaz'a.
And played in.
Burak Yılmaz vuramıyor.
Not the best clearance.
Dönen top. Teixeira.
Credit to them for winning back possession.
Alex Teixeira da vuramadı. Pjanic yerine Emirhan'ı alıyorum. Payet iyiydi ama yerine Can Bozdoğan'ı alıyorum. Buraya da Gökdeniz'i alıyorum her zaman olduğu gibi. Can da bu arada Türk sayılıyormuş.
Quarter of an hour remaining here.
Bir tane yorum gelmiş Can'ın hakkında.
And in with a real chance.
Can da bundan sonra Türk statüsünde değerlendireceğiz. Ghezzal. Ghezzal geçti rakibini. Ghezzal Ge- bırak artık Ghezzal'ı Uludağ yani.
Ve maç bitiyor. bir sıfır kendi evimizde Adana Demirspor'u yeniyoruz.
Fans are going to be happy about this outcome.
Al N'Koudou, çık oyna. Çık çık, kendi evinde oynuyormuş gibi oyna al. N'Koudou buyur. Geç oyna. Gol atamazsan N'Koudou bir daha oynatmam seni. Ya gol ya asist. Adem Ljajic. Oha, Adem Ljajic'in sıfır keskinliği var. Adem Ljajic çok üzgün. Buraya da aldım. Gökhan Töre'yi aldım. Ya da buraya şeyi alalım. Neredesin kral? Kenan Karaman'ı aldım. Bir daha Burak Yılmaz'sız başlamayacağız dedik ama bir sonraki maç Şampiyonlar Ligi maçı, o yüzden Burak Yılmaz yerine yine ben bir Batshuayi'yi deneyeceğim. Onun dışında Montero yerine Serdar Saatçi, Rozier yerine de Kerem Kalafat'ı koyalım. Buraya da Umut Meraş'ı koydum. Bakalım neler yapacağız. Büyük ihtimalle yine kaybedebiliriz Altay'a ama ben inanıyorum ki Altay'a karşı da hiç gol yemeyeceğiz.
Tabii efendim.
Adem Ljajic, Serdar Saatçi, Kenan Karaman, Kenan, Kenan Karaman N'Koudou'ya verdi.
Karaman.
N'Koudou tek topu Adem Ljajic'e. Adem Ljajic vuruyor. Kaleci kurtardı.
And the keeper did magnificently.
Kalecinin üstüne. Kenan. Kenan pasını verdi Batshuayi'ye. Batshuayi döndü. Batshuayi, Adem Ljajic, Ozan Tufan. Ozan. Ozan Batshuayi'ye verdi.
It forward.
Batshuayi gidiyor. Batshuayi. Batshuayi'ye vurmayın artık. Batshuayi.
Well, the keeper is happy.
Yine direk.
The bar was there.
Batshuayi direğe vurdu.
And running through to the keeper.
Batshuayi direğe vurdu. İnanılmaz.
Under no real pressure.
Pjanic. Adem Ljajic. Adem Ljajic Batshuayi'ye kaldırdı. Batshuayi güzel kontrol. Batshuayi vurdu. Batshuayi. Mişi Batshuayi'nin golü. Dakika yirmi sekiz. bir sıfır öne geçiyoruz. Altay deplasmanında ilk golü bulduk. Kenan girdi araya. Kenan Karaman inanılmaz müdahale. Batshuayi verdi Adem Ljajic'e. Adem Ljajic. Adem Ljajic koşsana. Adem. Adem Ljajic bıraktı Ozan Tufan'a. Ozan Tufan. Ozan Tufan Kenan Karaman'la oynadı. Kenan Karaman.
Teammates to play it to.
Kenan Karaman. Kenan Karaman. Korner.
Well, they've won themselves.
Pjanic. Kenan. Kenan Karaman gönderdi N'Koudou'ya. N'Koudou. N'Koudou. N'Koudou kontrol edemese de hızı var, top N'Koudou'da kaldı.
Really bright looking attack.
N'Koudou. N'Koudou ceza sahasına doğru giriyor. N'Koudou ceza sahasında. N'Koudou çekti topu. N'Koudou Batshuayi ile oynadı. Batshuayi vurdu.
Great reflex action.
Batshuayi. Kaleci inanılmaz kurtardı.
Real chance.
Oh, güzel gol yedik.
And a goal, the equaliser. Superb entertainment.
Güzel gol yedik. Savunmaya çalıştım. Kapatamadım önü. Güzel yedik. Ozan Tufan bravo. N'Koudou. N'Koudou gidiyor. N'Koudou. N'Koudou Batshuayi ile oynadı. Batshuayi Adem Ljajic'e bıraktı. Adem Ljajic Kenan Karaman'ın önündeki boşluğu gördü. Kenan. Kenan.
Defensive resilience.
Uf, çok güzel müdahale geldi. Emirhan İlkan Adem Ljajic yerine Payet, N'Koudou yerine Gökdeniz Bayraktar. Ve maç bitiyor büyük ihtimalle. Aynen maç bitiyor.
And that is that, the final score here, and it in a draw.
Maalesef hala iyi gitmiyoruz ya bu bölümde.
bir bir. Neyse onu bunu bırakın da biz şu anda Şampiyonlar Ligi'nde lideriz. üç puan alan tek takımız. İkinci maç kendi evimizde Sporting'e karşı. Sporting'e puan bile vermeyecek bu on bir. Ben inanıyorum kendi evimizde Sporting'e top oynatmayacağız. Ve ama maça geçmeden önce Şampiyonlar Ligi'nde oynayacağımız için zorluğu efsanevi yapıyoruz. Ve şimdi rakibimiz Sporting. Ne bölgesi hocam? Of, Rabona'ya bak. Payet oynuyor ya bu oyunu. Ve maça ısınıyoruz.
Round of the competition, it was this match that captured everyone's attention.
Şampiyonlar Ligi'ndeki ikinci maçımız olacak bu maç. Kendi evimizde Sporting'e puan vermeyi hiç düşünmüyoruz.
Arguably two of the favourites to go all the way. It's going to be fascinating amongst them.
Payet.
Welcome to the Beşiktaş district.
Payet geriye döndü. Hiç birebir oynamaya hiç niyetli değilim şu anda bu maçta.
My name is Derek Ray, and joining me for commentary is Stuart Robson.
Biraz daha sakin oynamayı planlıyoruz. Pjanic pasını verdi Payet'e.
Today, they played really well in the
Payet. Payet iki kişinin arasından çıktı. Payet vurdu direkt. Ozan Tufan ne yapıyorsun? Ozan Tufan. Burak. Payet'le oynadı. Payet. Payet çekti topu Teixeira'yla oynadı.
Now can they make something happen?
Teixeira. Alex Teixeira. Teixeira Burak Yılmaz'a çevirdi.
That's a nice looking ball.
Burak Yılmaz vurdu kafayı dönen topa. Ozan Tufan koşuyor. Ozan Tufan indirdi topu, bu sefer Ozan aldı. Ozan pasını verdi Ghezzal'a.
And someone to play it to.
Ghezzal oradan vurdu. Defans araya giriyor.
Make sure nothing came of that.
Dönen top yine Ozan'da kalır mı? Sarabia geldi aldı.
But ball.
Payet döndü. Payet pasını verdi Burak Yılmaz'a.
Slide rule pass.
Burak Yılmaz gidiyor. Burak Yılmaz vuruyor, top dışarıda. Burak Yılmaz.
Just over the top.
Kaptan yapma bunu. Burak Yılmaz'dan beklemezdim. En azından bir korner alabilirdik. Güzel top çevirdi orada Sporting. Çok da güzel geldiler.
Can they forge ahead?
Mateus. Mateus Montero. İnanılmaz kritik bir müdahale.
And that was how to block.
Montero şimdi uzaklaştırdı. Burak Yılmaz indirdi. Teixeira. Teixeira pasını verdi Burak'a. Burak Yılmaz döndü. Burak Yılmaz'a sert bir müdahale.
Can't run.
Of Vida. İnanılmaz vücut koydu Vida. Harikasın Vida. Mükemmelsin Vida. Payet verdi Ghezzal'a. Güzel oynadı.
Ghezzal.
Ghezzal. Ghezzal arkaya çevirdi.
Crossing into the middle.
Ozan Tufan arkada. Ozan Tufan.
Oh, and he didn't miss by very much. Yeah, he adjusted his body.
Ozan Tufan kaçırıyor. Teixeira. Teixeira'dan güzel kontrol.
Has to attack from the wide areas.
Teixeira gidiyor. Teixeira. Teixeira Burak içeri geçti. Teixeira'nın ortası.
Fine cross into the middle.
Burak Yılmaz vurdu.
And he's outdone himself.
Kaleci. Kaleci kurtarıyor.
Wonderful.
Pedro. Vida ile girdik araya.
Struggling to keep the ball.
Ozan. Vida oynadı Teixeira'ya. Teixeira. Burak'a verdi. Burak Yılmaz kaptırmadı. Payet'le oynadı. Payet Ghezzal'a bıraktı.
Counter-attacking, very much an option.
Ghezzal gidiyor. Ghezzal süratli. Ghezzal. Ghezzal gidiyor.
That's wonderful attacking play.
Teixeira gördü Ghezzal. Ghezzal çevirdi Teixeira.
Run area here.
Alex Teixeira vuruyor. Kaleci kurtardı.
And the ball is loose.
Bir türlü golü atamıyoruz.
And a time for... Well, he's got a few things right in this first half, but not everything.
Payet çekti topu. Payet verdi Ghezzal'a. Ghezzal.
Well, I actually think he's worked really hard in the first half, and he's unlucky not to get on the score sheet.
Ghezzal kanadından güzel geldik bugün. Ghezzal. Ghezzal verdi Payet'e. Çok güzel oynadı Payet Ghezzal ikilisi.
It was a really good effort that hit the woodwork, but he'll need to show similar energy.
Ozan Tufan döndü. Ozan Tufan Burak'a verdi. Burak Yılmaz kontrol etti. Burak Yılmaz dışarı vuruyor.
He's going to score! And he's missed the opportunity to net the opening goal.
Burak Yılmaz yapma.
Well, it should be one nil, Derek.
İkinci kez kaçırdı Burak.
You can see how frustrated he is with himself.
Bu sefer de sol ayak. Burak Yılmaz'ı bir maç oynatmadık. Formdan mı düştü kral? Ozan. Burak'a verdi.
Burak Yilmaz.
Burak Yılmaz Payet'le oynadı. Payet. Payet sakin.
Payet.
Payet döndü geriye. Burak'a verdi tekrardan. Burak Yılmaz. Pjanic'e verdi.
Pjanic.
Pjanic Payet'e verdi. Payet gidiyor.
In position to give them the lead, maybe.
Payet çekti topu. Payet açamadı önünü.
But good defending.
Pjanic.
Payet.
Payet'i gördü. Payet de Ghezzal'ı gördü.
Ghezzal.
Ghezzal. Raşit Ghezzal. Ghezzal bıraktı Payet'e. Payet. Payet de Burak'a bıraktı. Burak Yılmaz da Ozan Tufan'a bıraktı.
This could cause problems for the defenders.
Biraz hızlı bir top. Ozan Tufan aldı topu çevirdi Teixeira. Alex Teixeira plaseyi vurdu.
And the keeper throws himself at the ball.
Kaleci. Kaleci son anda kurtarıyor.
Well, they
Şimdi korner. Korneri yakına kullanacağız. Teixeira geliyor. Payet geliyormuş pardon. Payet. Payet geliyorsa Payet oradan vurur. Payet vurdu. Top dışarıda. Açı kullanacağız. Rozier Ghezzal'ı işaretle. Heh. Rozier Ghezzal'a verdi. Ghezzal. Ghezzal oynadı Payet'le. Payet Burak'a verdi. Burak Yılmaz Ozan Tufan'a çok güzel oynadı. Ozan Tufan vuruyor. Kaleci kurtardı. Geliyoruz geliyoruz atamıyoruz. Ghezzal korneri kullandı. Burak Yılmaz'a doğru kaleci çıktı. Tokatladı. Ghezzal'da kaldı top. Ghezzal. Ghezzal indirdi. Pasını verdi Vida'ya. Vida. Vida oynadı Gökdeniz. Gökdeniz Pjanic'e verdi. Pjanic. Pedro Porro ile hızlı geliyor Sporting. Rıdvan'la karşıladık Pedro Porro'yu. Orta geldi. Kafa geldi. Ersin yapma.
Ersin Üskün.
Lan adamların kalecisi kaç tane kurtardı? Neleri kurtardı Ersin? Ne yapıyorsun? Gökdeniz. Gökdeniz Bayraktar gidiyor. Gökdeniz verdi Ozan'a. Ozan Tufan. Ozan Tufan Pjanic'e oynadı. Pjanic Ghezzal'a verdi. Ghezzal offside yok. Ghezzal gidiyor. Ghezzal vurdu. Yine rakip kaleci kurtarıyor. Baksanıza. Payet girdi araya. Burak Yılmaz önde basıyoruz. Takım presini de açtım şu an artık. Boşluk veriyorsak boşluk verelim. Zaten ha bir taneymişiz ha iki taneymişiz. Önemli değil. Önemli olan şu anda atıp tekrardan durumu eşitlemek.
Well, their attacking play has been too slow, it's lacked penetration, and at times it's looked devoid of ideas.
Montero vurdu kafayı. Payet. Payet pasını verdi Ghezzal'a. Ghezzal.
Can that change in the final few minutes here?
Ghezzal. Ghezzal verdi Burak Yılmaz'a.
It only needs one moment of magic.
Burak Yılmaz Rozier ile oynadı. Rozier gidiyor. Rozier. Rozier pasını verdi Burak'a. Burak Yılmaz. Burak Payet'e verdi. Payet Ozan Tufan'a verdi. Ozan Tufan. Ozan çekti topu.
Ozan Tufan
Ozan Burak'a verdi. Burak Yılmaz.
with Burak Yilmaz.
Burak Yılmaz Payet'le oynamak istedi.
Really good interception.
Top kaybı geliyor.
Well, taking into account all the stoppages, two minutes to be added on.
Gökdeniz Bayraktar. Gökdeniz aldı topu. Burak Yılmaz. Burak verdi Payet'e. Payet döndü.
Payet.
Payet. Payet kendi gidiyor. Payet. Payet'in şut açısı kapalı. Payet verdi Burak Yılmaz'a. Burak Yılmaz kontrolü güzel.
The equaliser.
Burak vurdu. Kaleci kurtarıyor.
Oh, the keeper reacted magnificently.
Dönen topa kafa geldi Ozan Tufan'dan.
And there it is, the final whistle.
Kaleciyi aldı topu. Ve kendi evimizde bir sıfır Sporting'e kaybediyoruz.
Not what the home fans were hoping for before.
Sporting'e top oynatmayacağız.
Ben mi demişim onu?
Siz dediniz abi.
Gerçekten Ersin Destanoğlu sattı maçı. Denecek hiçbir şey yok başka. Zaten oyunda anlamış bunu. Mükemmel ya. Ne diyebilirim ki? Top oraya gitmedi bile. Top yere gitti. Kendi vurdu attı oraya ya. Şu tablo bence maçı anlatıyor. yüz dört pas, on beş şut, yüzde elli dokuz topa sahip olma. Diyecek bir şey yok. Hemen rakip kalecinin de reytingine bakalım. Maçın oyuncusu. yedi kurtarışı var. Denecek bir şey yok. Maç bitti. Son maç rakip Sivasspor. Sivas'a karşı full kadro ile çıkacağız. Bakalım neler yapacağız. Burak Yılmaz Süper Lig gol kralı.
And number one in the scoring charts.
Bugün dördüncü beşinci maçta sadece bir golü var.
Can he do it again today? Live on E A T V. And hello from this treasure trove of a city, Istanbul.
Gerçi bir maç hiç oynamadı. Bir maç on bir değildi ama olsun. Yine de atması gerekiyordu.
We're on the European side of the Bosphorus in the Beşiktaş district.
Özellikle Sporting'e çok şaşırdım ben Burak'ın gol atamamasına.
My name is Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the analysis, is Robson.
Çünkü pozisyon da elde ettik. Neyse çok konuşmayacağız o maç üzerinde. Payet Ghezzal'a verdi. Ghezzal. Ghezzal koşuyor. Ghezzal içeri çevirmek istedi. Korner. Payet tekrar verdi Ozan Tufan'a. Ozan.
Do they mean business on this occasion?
Ozan Tufan. Ozan Payet'le oynadı. Ozan'dan güzel top. Payet.
Might go ahead.
Payet. Payet açtı önünü. Payet vurdu.
Well, the bar can be the goalkeeper's best friend.
Direk. Önce kaleci sonra direk. Ghezzal gidiyor. Ghezzal önü boş. Ghezzal koşuyor. Burak Yılmaz da içeri geçiyor. Ghezzal.
Not much defensive cover there on the flank.
Ghezzal devam ediyor gitmeye. Ghezzal. Ghezzal içeri çevirdi.
Dimitri Payet waits.
Payet vurdu Payet.
And a goal!
bir sıfır. Dakika otuz yedi.
That will do it. They've been pushing for it.
Gol Payet.
It's an opportunity.
Kafi arkasını döndü. Hakan penaltı. Kayode gol.
And he's gone and scored to level it again.
Ozan Pjanic'e verdi. Pjanic. Ghezzal oynadı. Ghezzal. Ghezzal Rozier'e verdi. Rozier gidiyor.
Valentin Rosier.
Rozier. Rozier. Burak Yılmaz geç artık içeri.
To attack from the wide areas.
Rozier. Rozier ortaladı.
That's a useful cross.
Burak Yılmaz tabii ki de vuramıyor.
But keep
Ghezzal hareketli. Ghezzal süratli. Ghezzal. Ghezzal durdu. Ghezzal verdi pasını Burak'a. Burak Yılmaz.
Burak Yilmaz.
Burak Payet'le oynadı. Payet döndü. Payet Kamara'nın müdahalesi var.
Good tackle.
Maç bitiyor. Maçın bittiği iyi oldu gerçekten.
And there it is, the full-time whistle.
Valla.
Well, they can't.
Video da bitiyor hatta şu anda. Sivas'ta da berabere kaldık. Gol mol atamadık. Geç abi. Geç, röportaj da yapma. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. yedinci sırada sonuna geldik videonun. Zaten videoya başlarken on puan falandık herhalde. Neyse, sıkıntı yok. Bir sonraki videoda tekrardan liderlik koltuğuna geri oturacağız. Üst üste mükemmel maçlar çıkartıyor diyor. Üst üste dört tane mağlubiyet aldık. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.